Selamünaleyküm borsa yatırımcıları. Hem benim gözüme çarpanlar hem de geçtiğimiz haftaların popüler kağıtlarından olan 10-15 tane kağıt belirledim. Onlarla ilgili görüşlerimizi aktaracağız inşallah. Umarım önümüzdeki haftalar için sizlere faydalı olacak bir video çekmiş oluruz. Öncelikli olarak ilk kağıdım odas. ODAŞ'ı birçok defa değerlendirdiğimiz, takip ettiğimiz kağıtlardan biri. Kağıdın trend kanalı içerisinde yapmış olduğu hareketi zaten görüyoruz. Aynı zamanda Fibonacci impulsa vermiş olduğu cevaplar da belli ki buradaki hareketi gayet nizami olmuş. Bulunduğu pozisyon itibariyle 2.69 seviyesinde, altında 2.67'lik desteği, üstünde 2.88'lik direnci var. Kağıt yine üçlü rakamları görür mü? Ben göreceğine inanıyorum. Hatta yine 3.5 üzerinde bir fiyatlama yapacağını da işin açığı düşünüyorum. Orta vade takip edilebilecek güzel kağıtlardan biri. Kağıdın zaten primlendiği maksimum değer olan 4.01'i görüyoruz. Yine aynı şekilde bu elektrik hisselerinin primlenmesiyle birlikte yine dörtlü rakamları da rahatlıkla görebilecektir, eğer endeks müsaade ederse. Gördüğünüz gibi seviyelerimiz bunlar. Takip edeceğimiz destek seviyelerini bir kez daha söyleyelim. 2.67 desteği var, 2.56 altında desteği var ve 2.49'luk desteği var. Üzerindeki dirençleri bir kez daha belirtelim. 2.88 ve 3.04'lük direncimiz söz konusu. ODAŞ'ı geçiyorum hemen. Yine geçtiğimiz haftalarda güzel primlenmiş olan kağıtlarımızdan biri Afyon. Afyon'a baktığımız zaman kağıdın döndüğü yer gayet nizami bir bölgeden dönmüş zaten. Üstünde fazla kalamamış, alta düşmüş. Trend çizgisinin üzerinde kapanış yapmış olsaydı, daha doğrusu şöyle söyleyelim, kalmış olsaydı bir üst çizgiyi çizer, ona göre hedefimizi belirlerdik. Ancak bizim ilk etaptaki hedefimiz, hemen bir bakalım, 3.72 seviyesinde kapatmış ve yine 3.74 direnci var. Direncin hemen altında kapatmış. Bakıyoruz altında 3.41'lik desteği ve onun da altında turuncu renkli olan bir desteğimiz söz konusu. O da 3.32 seviyesinde. Onun da altında bizim trend takip değerimiz olan, hemen bakalım kaçmış değeri, 3.28 destek değeri var. Yukarıda hedeflerimize bakalım. Hedeflerimizden birincisi yine 4.08, onun üzerinde 4.21 ve onun üzerinde de 4.80'i takip edeceğiz.
Ekgyo. Bu arada Odaş ve Afyon'daki yabancı alımları da dikkatimden kaçmadı. Size de belirtmek istiyorum. EKGYO'da da yabancı alımı söz konusu. Kağıt bulunduğu yer itibariyle bakalım Fibonacci Impulse'a gayet nizami cevap vermiş. Aynı zamanda siyah trend çizgisi güçlü bir trend çizgisi. Bu arada ona da dikkat çekelim. Hemen hedeflerimize baktığımızda öncelikli olarak kapattığımız yer 2.16 ve biz de şu anda tam destek seviyesindeyiz 2.16. Üstündeki direncimiz 2.34, altındaki desteğimiz 2.03. Takip edeceğimiz değerler bunlar. Ve bir kez daha belirteyim, şuradaki siyahı kırdığımız zaman 2.36'lık 2.37'lik yerin üstü kağıdı oldukça güzelleştirebileceğini söyleyebilirim. Daha sonra daha yüksek hedefler görülebilir kağıtta. Evet, şimdi İhlas Grup'a bakacağız. İhlas Grup hisselerinde biliyorsunuz çok fazla hisse var. Bunlarda en çok dikkatimi çekenler İhlas, İhlas Gayrimenkul, iheva ve ihyay. Şimdi gördüğünüz gibi İhlas'ın döndüğü yer gayet nizami. Bulunduğu pozisyonda bizim ilk videolarda anlattığımız şekilde hareket etmiş görünüyor. Kağıt 0.84'ten kapatmış. 0.82 desteği var. Onun da altında 0.81'lik bir trend çizgisi desteğimiz söz konusu. Yukarıda 90 kuruşluk bir hedefimiz Fibonacci Impulse. Onun da üzerinde şuraya bir bakalım, 0.94'lük bir hedefimiz daha var. Kağıt dediğim gibi özellikle İhlas Grup gayet hareketli bir süreç geçiriyor. Alımlar konusunda da özellikle Bank of America çok fazla alım satım yapıyor İhlas Grubun hisselerinde, özellikle İHYA'da. Dolayısıyla takip edilecek hisselerden biri yine İhlas. İHYA'ya bakalım hemen. İhyay kanalının dışarısına çıktı düşüşle birlikte, ancak bizim trend takip seviyemizde hareketini tamamlamış görünüyor. Şu anda 1.13 seviyesi bizim trend destek seviyemiz görünüyor. 1.17 bizim birinci direncimiz. Bunun da üzerinde Bunun da üzerinde 1.21 direncimiz söz konusu. Bunun da üzerinde yine bakalım şu değişkenlik gösterir zamanla ama Fibonacci değişkenlik göstermiyor. 1.37 direncimiz söz konusu. Alt tarafta desteğimiz 1.03. Kağıt eğer endekste çok büyük bir salma olmadığı sürece 1.03'leri göreceğini pek sanmıyorum. En azından böyle belirteyim. Bu düşüş aslında birçok kağıt için formasyon hazırlığı olarak değerlendirilebilir demiştim geçtiğimiz videoda ki burada da birçok kağıtta önümüzdeki haftalarda endeksin düzelmesiyle birlikte Adem ve Havva formasyonunu görebiliriz birçok kağıtta. Bunda de olmayacak. Bunda yok. Tam olarak görünmez ama diğer birçok kağıtta Adem Havva formasyonu görülebilir diye belirteyim. İhyay'ın takip edeceğimiz değerlerimiz bunlar. İHLGM, İhlas Gayrimenkul. Yine Fibonacci, bu arada bunu yeni çizmedim. Öncelikli olarak onu söyleyeyim. Fibonacci impulsuna baktığımız zaman kağıdın buna çok güzel tepki verdiğini zaten görebiliyoruz. Yani elinizde bir İhlas Gayrimenkul hissesi varsa satmanız gereken yeri 3 aşağı 5 yukarı zaten görebiliyorsunuz. Daha yukarısında da olabilirdi. Mesela burada iki tane kırmızı çizgiyi görüyorsunuz. Bu iki çizgiyi ben bir flama formasyonu olsun diye çizmiştim. Bu flamaya göre bir hedef koymuştum. Bunu da sizinle sohbet sırasında zaten paylaşmıştık. Neymiş hedefimiz? Hemen bir bakalım. Buradan çizmiştik. Evet, 1.96 hedefimiz varmış. Bakalım kağıt 1.96'yı görmüş mü? Hemen şurayı açıyoruz. Bakıyoruz en yüksek değer 1.97. Şuraya baktığımızda gördüğünüz gibi 1.96 hedefimizi tutturmuşuz bunda. Gördüğümüz formasyon. Gördüğümüz formasyon demek ki işe yarıyor. Siz de bu şekilde gözle görmüş olduğunuz formasyonların hedef fiyatlarını çıkararak eğer bekleyebiliyorsanız o fiyatı güzel karlar elde edebilirsiniz. İHLGM'de bunu görmüşüz zamanında ve çizmişiz ve o da primini yapmış, bize de güzel kar bırakmış. Tabii ki değerlendirenler için öyle söyleyebilirim. Şimdi İHLGM'nin destek ve direnç seviyelerine baktığım zaman 1.74 direnci, onun da üzerinde 1.89 direnci var. Alt tarafa baktığımızda 1.61 desteği ve onun da altında 1.52'lik desteğimiz söz konusu. Burası bir destek bölgesi. Bu arada kağıdın tam olarak bizim trend takip çizgimizden döndüğünü de söyleyebiliriz.
Diğer bir kağıt iheva. İHEVA'da Fibonacci düzeltmeleri çizmişim o ilk paylaştığım zamanlarda ve kağıda değişik hedefler koymuşuz. Bakın burada bir düşen çizmişim hatta. Bu çizdiğim düşene de baktığım zaman koymuş olduğumuz hedefin ne olduğuna da bir bakalım. Bakalım gelmiş mi gelmemiş mi? Şurada kırmış ve kırdığı yerin üzerinde de kalmış. 2.44'lük bir hedef koymuşuz. Gördüğünüz gibi kağıdımızda en yüksek 2.53'ü görerek bu hedefi gerçekleştirmiş. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, düşeni kırdığı yer özellikle bir flama ya da bayrak formasyonu söz konusuysa bunu çoğunlukla tamamlıyor. Tabii ki büyük düşüşlerde mesela şuradaki çıkışta düştü. Mesela bu düşüşü şöyle yaptığımız zaman şurada kırması demek, emin olun hani onayını alması demek size burada oluşabilecek değeri değerlendireceğiniz anlamına geliyor. Yani 3.38'ler belki de dörtlü fiyatlar görülebilir. Ne zaman görülecek tabii ki bu? Belirli şartları sağlayıp onayını aldığında. Evet, değerlendirmeye devam edelim. 2.53'lük direncimiz var. 2.25'lik direncimiz var. Bu ikisi dirençlerimiz. Altta destek seviyesi olarak 1.94 desteğimiz var. Kağıdımızda aynı zamanda trend takip desteği olarak 2.12 desteğimiz var. Şöyle büyütelim, daha rahat görürsünüz. Gördüğünüz gibi 2.12 şuradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Desteğimiz var. Kağıtta ceza yakın zamanda bitecek. Tabii ki cezanın direkt bitecek olması kağıda çok hızlı bir şekilde pozitif yansıyacağı anlamına gelmiyor. Dolayısıyla takipte kalmakta fayda var iheva kağıdında. Parça sanayi var. Parsn, burada da ben bir formasyon görmüştüm. Hatta şurada bir formasyon görmüştüm ve bu formasyonun ardından da hatta çizelim size de değerlendirmesi için gösterelim. Demiştik ki şurası, bir de mıknatısını kapatmış olsaydık tam olacaktı. Şöyle demiştik ve kağıt şuradaki dibi gördükten sonra çıkmaya başladı demiştik ve buradan itibaren de hedefini görecek demiştik. Bakalım gerçekten hedefini görmüş mü görmemiş mi? 22.08 22.30 görerek de bunu sağlamış. Demek ki düşeni kıranı görmek çok önemli. Kağıtlarda bizim ilk de arayacağımız şey bu olmalı arkadaşlar. Bakın burada da bir düşen kırılmış ve burada düşen kırıldıktan sonra kağıdımız bu kadar primlenmiş. Sadece burada değil, burada da gördüğünüz düşeni kıranlar size gelir sağlar. 18.60 seviyesinde kapatmış. Kağıdın bulunduğu bölgeye dikkat ederseniz yine destek olmuş. 19.04 direncimiz var. 21.04 direncimiz var ve 22.58 direncimiz var. Bu kağıtla ilgili mesela bir yukarı ivmelenme, dik ivmelenme gerçekleşirse burada Adem ve Havva formasyonu görülebilir. Mesela biraz evvel söylediğimiz Adem Havva formasyonu burada görülebilir. Tabii ki şartımız ne? Şartımız şu şekilde bir dik yükseliş olması gerekiyor. Alttaki desteklerimize baktığımız zamansa 18.46 desteğimiz söz konusu. Evet, parsn ile geçiyoruz. Krstl. Krstl de popüler kağıtlarımızdan biri. Değişik hedefler koyduğumuz kağıtlardan biri. Kağıdın döndüğü yere baktığımızda tamamen yine çizim yaptığımız bölgeden döndüğünü görüyoruz. Dolayısıyla da bizim şu anda 2.06 ve kağıtta da tam destek noktasında. Benim 2.07 trend takip indikatörüm 2.07 olduğunu gösteriyor. Bu bir direnç olarak addedilecek burada. Öncelikli olarak hedeflerimize baktığımızda 2.25 hala geçerli hedef ve onun da üzerinde 2.29'luk hedefimiz var. Bunları geçtikten sonraki hedefimiz 2.59 seviyesi. Aşağıdaysa 1.98 takip edilebilecek değerler. Krstl de bu şekilde. Yine uzunca bir süre paylaştığım, hala da üzerinde kafa patlattığım kağıtlardan biri. Yakın zaman için 3 hedef vermiştim. 3 hedefin 3'ü de gelmişti ve 3. hedef de tam olarak yerinden dönmüştü. Onu da belirtmek istiyorum. Yani kağıt 2.39'dan döndü. Yanlış hatırlamıyorsam benim son hedefim de 2.38 idi bu kağıtla ilgili. Şimdi kağıdın bulunduğu yer itibariyle 2.07'de kapatmış, 2.10 direncimiz var. Yani kanalın, mor kanalın içerisine tekrar girebilmesi için 2.10'un üzerinde kapatması gerekiyor. Ancak kırmızı kanalın içerisinde hareket edecekse kırmızı kanal direncimiz ise Hemen şöyle bakalım. 2.16 seviyesi olarak görünüyor. 2.16, 2.10, 2.16 ve 2.27 değerleri ilk etapta takip edilecek dirençler. Bunun da üzerinde hemen şuraya baktığımızda 2.42 direnci söz konusu. Aşağıya baktığımızda ise aşağıda 2 ve 1.97'lik desteklerimizin yanında 1.94'lükte trend takip desteğimiz var GSD Holding ile ilgili. Yine uzunca bir süre yazmış olduğum, aslında uzunca bir süre değil, bir hafta, yaklaşık bir haftalık süredir yazmış olduğum kağıtlardan biri. Gördüğünüz gibi burada bir sabit gidiş vardı. Burayı kırınca primleneceği seviyeyi söylemiştik ki primleneceği seviyeyi de nereye göre söylemiştik onu da gösterelim. Şuradan çıkmaya başlamış. Nereye kadar çıkmış? Buraya kadar çıkmış. Bunu aldık. Kırdığı yerin bölümüne aynen yerleştirdik yaklaşık olarak. Dedik ki 5.72 seviyesi bizim için hedef noktası diye belirttik. Kağıtta zaten 5.48'di sanırım. Evet, 5.48'den geri döndü. Yani hedefimize çok çok yok yaklaştı. Burada dikkat edeceğimiz şey şu. Bu kadar hızlı hedefe gelmesi demek acaba burada ikinci bir formasyonu mu örüyor? Yani şurada yapmış olduğu çalışmanın aynısını acaba burada da mı yapıyor diye bende bir soru işareti oluşturdu. Yani bir formasyon hazırlarsa, şu şekilde bir formasyon hazırlar ve bunu şu seviyelerde kırarsa, yani 4.83 seviyesine şurada birkaç gün yatay ya da biraz düşüşle devam edip onu kırarsa, bu sefer bizim kağıdımızın hedef noktası şurada varsayalım kırdığını, bu sefer hedef olarak kendimize 6.28'i seçebiliriz. Yani bu kağıtla ilgili beklenti bu olabilir. Neden bu kağıt özellikle vurguluyorum? Yatırım bu şirketin sahipli hissedarlarına baktığım zaman hissedarlarının Arap olması ve bu hissenin aşırı derecede ivmeli hareketi acaba mı soruları oluşturuyor. Gördüğünüz gibi düzeltmelerini de ona göre yapmış görünüyor. Kağıtla ilgili takip edeceğimiz değerler 5.47 direnci, 4.91'de kapatmış. Hemen bir bakalım görebilecek miyiz? Yine gözler seçmiyor. Burayı hemen bir düzeltme yapalım. Şu aşağıdan Evet, 4.98 direnci var. Önce ardından 5.47 direnci, alt tarafta 4.36 desteği ve 3.86 desteği var. Trend takip desteğimiz de 4.01 olarak görünüyor bu kağıtta. Pegyo. Evet, Pegyo'ya baktığımız zaman Pegyo'da oldukça güzel primlenmiş. Şurada düşeni kırdıktan sonra güzel bir prim yapmış kağıt. Gördüğünüz gibi burada da bir düşeni kırmak söz konusu. Kağıt daha sonrasında güzelce primini yapmış. Dikkat edersinizdir. Şimdi baktığımızda kağıdın bulunduğu yer 1.46. Önünde 1.48 direnci ve 1.59 direnci var. Onun da üzerinde 1.65 direnci söz konusu. Ve 1.74 direnci de hedef noktamız olarak görünüyor. Alt tarafta destek olarak 1.33 desteği ve 1.27'lik trend desteğimiz söz konusu. Onun da altında 1.22'lik Fibonacci impuls desteğimiz var. Pegyo ile ilgili bunları söyleyebiliriz. Kelebek Mobilya yine popüler kağıtlardan biri ve yine kağıdın döndüğü bölgeye dikkat ettiğinizde neden döndüğüne de çok güzel yorum yapabiliriz. Şimdi kağıdın bulunduğu yer itibariyle cevap verdiği yeri görüyoruz zaten. Kağıdımızın seviyesi şuraya bir baktığımızda 2.40, yine burayı düzeltmemiz gerekecek. Bunlar eski çizimler olduğu için olduğu gibi kalıyor. Şöyle üste alalım. Evet, 2.48 direncimiz söz konusu. Kağıt 2.44'te ve yine kağıdımızın 2.52 direnci de söz konusu. 2.52 direnci söz konusu. Onun da üzerinde 2.91 direncimiz var. Alt tarafta ise 2.19 desteğimiz var ve trend takip desteği olarak da 2.32'yi kullanabiliriz. Doğutaş Kelebek Mobilya ile ilgili. Yabancı alımı bunda da devam ediyor diye hatırlıyorum. Gübre fabrikası. Gübre fabrikası da benim beklenti içerisinde olduğum kağıtlardan biri. Şu anda pozisyonu itibariyle de aslında değerlendirilebilecek de bir pozisyonda. Tabii ki buna tepki verir veremez bilemem. Yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum ama gördüğüm yer itibariyle yatırım yapılabilecek bir yerde. Tabii ki aşağıda destek noktalarına da stop koyarsanız destek noktalarının altına çok büyük bir kaybınız olmayabilir. Evet, bir bakalım şimdi kağıdın kapattığı yer 26.62. Kağıdımızın üstündeki direncimiz 26.90. Onun da üstündeki 29.78. Altındaki desteklerimiz 24.82 ve 22.18. Bunlar Fibonacci seviyeleri. Şimdi şöyle alalım.
Gördüğünüz gibi kağıdın döndüğü trend takip çizgim 25.07'den kağıt dönmüş. Hemen şuraya bakalım, bir sonraki gün için geçerli olacağı için 25.74 destek seviyemiz var. Yakın direnç olarak da göreceğimiz direncimiz 27.16. Bunlar bizim takip edeceğimiz sayısal değerler arkadaşlar. Gübre fabrikası da tamam. Sıra Avod'da. Avod cezasının kalkmasıyla aslında primlenmesini beklediğim bir kağıttı. Fakat endeksin düşüş hareketiyle birlikte kağıtta kendisini tabii ki diplerde gördü. Şu anda bulunduğu yer itibariyle 3.41 trend desteğimiz var. Onun altında trend direncimiz var. Onun altında kapatmış 3.36 olarak. Üstünde 3.50 direncimiz var. Onun da üzerinde 3.94 direncimiz ve yine onun da üzerinde şöyle gösterelim. Tam bu nokta 4.17 direnç bölgemiz var. Alt tarafta desteklere baktığımız zaman 3.15 desteğimiz ve 3.18 desteğimiz var. Kağıtta bir formasyonun oluşabilmesi için şurada kırmızıyla gösterdiğim bölümün şöyle uzattığımda kağıt tarafından yukarıya kırılması ve üstünde kapanış yapması gerekiyor. Burayı takip edin. Bu seviyenin yani 4.08, 4.09 üzerinde bir kapanış otomatikman size primlenmesi açısından şu kadar bir prim hedefi getirebilir. Şöyle koyalım. Şurada kırıldığını varsayalım yukarıda. Baktığımızda da 5.80 seviyesi takip edilebilir. Kağıt şimdi alınabilir mi? Değerlendirilebilir. Neden değerlendirilebilir? Gördüğünüz gibi mor olan destek seviyemize çok yakın. Buradan alırsınız. Altına hafif stop koyarsınız. %1 altına otomatikman beklersiniz. Yukarıdaki primi hem de onun üzerindeki primi alırsınız. Ya da kağıdın primlenmesini beklersiniz. Üstünde kapanışı gözlemlersiniz. Sonra da hedefe gitmesini bekleyebilirsiniz. Yani bu şekilde değişik yöntemler seçilebilir. Eğer kağıt dik bir çıkış yaparsa biraz evvel bahsettiğim Adem ve Havva formasyonu oluşabilir bu kağıt için. Avod. Bu şekilde. Diğer bir kağıdımız Trakya Cam. Trakya Cam'ın alıcıları da kuvvetli son bir hafta içerisinde. Kağıdın gelmiş olduğu seviyeyi zaten görüyoruz. 4.61 Direncimiz var kağıtta. Onun da üzerinde 4.65 direnci söz konusu. 4.65'i kırmasıyla birlikte gördüğünüz gibi bir üst kanala çıkacak. Önce 5.08 direnci var. Onun da üzerinde zamansallıkla değişecek 5.30 dirençleri var. Önümüzdeki bir 15-20 gün içerisinde sanırım bu birleşme netleşecek. En azından bununla ilgili bir kurul toplantısı olacaktı sanırım. O toplantıda da netleşecek birçok karar alınabilir. O yüzden de bu primlenme ondan dolayı da olabilir. Onu da belirteyim. Destek seviyelerinde zaten görüyoruz burada. Birinci destek seviyemiz 4.30, ikinci destek seviyemiz 4.26 ve üçüncü destek seviyemiz de 4.03 takip edilebilir. Evet, popüler kağıtlardan biri, arkasına bakmadan yükselen güzel kağıtlardan biri. Baktığımızda döndüğü yer itibariyle güzel bir noktadan dönmüş. Fibonacci impulsa cevap vermiş ve yine bulunduğu bölgeye baktığımızda 1.94 ile kapatmış. Bunun altında 1.91 desteği, onun üzerinde 2.04 direnci var. 1.83 desteğimiz daha altta, üstünde de 2.31 direnci var. Kağıtla ilgili söyleyebileceğimiz bunlar. Ayrıca şunu da belirteyim. Diğer kağıtlarda bahsettiğim gibi yatay devam edecek bir süreçten sonra ya da düşeni kırarsa kağıt prim olarak şu kadar boy prim yapabilir, haberiniz olsun. Bir diğer kağıdımız da yine bir zamanların gözde kağıdı, özellikle düzeltme süreci oldukça uzun sürdü. Mndrs. Mndrs Tekstil'e baktığımızda 3.06 ile kapattı. Onun üzerinde 3.27 ve 3.49'luk dirençlerimiz var. Bunun altında ise 2.89'luk desteğimiz var. Trend destek olarak da 2.91 olarak kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi burada bir düşen çizgisi çekmişim. Bunun kırılması demek ve üzerinde kalması demek bizim şu kadar prim yapmamız demektir. Yani prim hedefi demektir. Onu da göstereyim. Bundan sonraki hedeflerinizi en azından kendiniz çok rahatlıkla koyabilirsiniz. Baktığımızda şöyle de çektik. Yaklaşık olarak tabii kırdığı yer itibariyle ben burada kırdığını varsayarak koyuyorum. Eğer şurada mesela düşeni kırarsa ona göre değişir. Şu arada kırdığını varsaydığımızda 4.94'lük bir hedef fiyat koyabiliriz. Tabii ki burada kırıp üzerinde kalması gerekiyor.
Aşağıda kırarsa da ona göre şu şekilde aşağıya kaydırarak devam edebiliriz. Çünkü burası değişmeyecek. Evet, izleyeceğim, değerlendireceğim kağıtlar bunlar. Daha çok kağıt var. Gönül ister ki hepsini ayrı ayrı değerlendireyim. Ancak bu hem bir öncesinde bir hazırlık süreci ve internete yükleme vesaire süreçlerini gerektiriyor. O da bayağı oldukça zamanımı alıyor. Kendi yapacağım, inceleyeceğim, yapacağım şeyleri de karıştırıyorum. Dolayısıyla yetiştiremiyorum. Elimden geldiğince sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm veriler paylaşmaya çalışıyorum. İnşallah da faydalı olur. Videomu beğendiyseniz, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Bunda çekinmeyin. Biraz bu konuda cimri davrandığınızı düşünüyorum. Kanala abone olma konusunda da kanala destek olmak için öncelikli olarak abone olmak gerekiyor. Abone olursanız da sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta hepinize hayırlı kazançlar diliyorum. Ancak haberleri takip etmeyi unutmayın. Çünkü önümüzdeki haber trafiği çok fazla olabilir. Özellikle Irak'ta Amerikan konvoyunun vurulduğu iddiası. Bununla ilgili ulusal basında haber çıkmadı ancak ben birkaç yerde gözüme çarptı bununla ilgili haber. Burada bir farklı süreç. Ayrıca Suriye'deki ateşkesle ilgili pamuk ipliğine bağlı bazı bilgilerin gelmesi. Aynı zamanda Ayasofya Camii'nin açılışı gibi değişik haberler endeksin durumunu birdenbire aşağıya yukarı sallayabilir. Dolayısıyla da bununla ilgili haber akışını doğru takip etmenizi öneririm. Tekrar hepinize hayırlı kazançlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.